Evet, kıymetli basın mensupları, kıymetli müteahhit arkadaşlarımız, hepinize bugün bu girişimimize katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye gündeminde son dönemlerde hepinizin de şahit olduğu çimento zamlarının fahiş artışıyla alakalı topyekün bir mücadeleye girmiş bulunmaktayız.
Biraz şu geri çek.
Bu mücadele Genel Merkezimiz İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu İMKON tarafından başlatılmış olup tüm Türkiye'de belli bir örgütlenme ve bütün birliklerimizde, konfederasyonumuzda, federasyonumuzda bu girişim başlatılmıştır. Bu girişimi başlatmadan önce biz bu aşamaya nasıl geldik?
Bilmem abi şu geri çek.
Önce sizlere onlardan bahsedeyim.
Bilmem abi şu geri çek.
Aylardır, yıllardır hepimizin de malum olduğu ve kamuoyunda sürekli basında, sosyal medyada dile getirdiğimiz çimento başta olmak üzere demir ve çimento inşaat ana kalem malzemelerimiz demir ve çimento başta olmak üzere bütün malzeme kalemlerimizde AFAKİ %150, %200, %300'e varan arkadaşımızın dediği gibi oranlarda ne dövizle ne enflasyonla bağdaşmayan, karşılığı olmayan fiyat artışlarıyla karşı karşıya kaldık. Bunları basında ve sosyal medyada dile getirdik. Ticaret Bakanımızla, ilgili bakanlıklarla defaten bunları kendilerine ilettik. Ancak maalesef bunlardan istediğimiz sonucu bir türlü alamadık. Aksine bu gösterdiğimiz çabaya çimento üreticileri bunlara zamla karşılık vermeye başladılar. Ve bu neticede bunun sonucunda İMKON öncülüğünde Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği adına biz de bu karara uyarak iş bırakma çağrısına uyum sağladık ve buradan tüm müteahhitlerimizi, meslektaşlarımızı bu karara uymaya davet ediyoruz, çağrıda bulunuyoruz. Bu karar neden önemli? Bu karar müteahhitler için sadece alınan bir karar değildir. Müteahhitin geleceği için alınan bir karar değildir. Bu karar bu ülkede yaşayan 80 milyon vatandaşın anayasanın 57. maddesi gereğince vatandaşın konuta ucuz erişimi hakkını sağlamak, 6 milyon kentsel dönüşüm olunan bir ülkede kamu menfaati adına ve istihdamın gücü, lokomotif dediğimiz 250 alt sektör besleyen inşaat sektöründe bu kararı almak artık kaçınılmaz oldu. Bizler de bu kararı bugüne kadar aslında geç kalınmış bir karar. Anadolu'dan çok ciddi bir baskı vardı. Ancak malum ülkemizde son dönemlerde yaşadığımız deprem, sel, yangın felaketlerinde bu kararın alınması Ülkemiz açısından doğru değildi. Biz o nedenle bekledik, erteledik. Ancak bugün görüyoruz ki hiçbir şey değişmedi. Bu geçtiğimiz hafta 2 Eylül'de İMKON öncülüğünde yönetim kurulu toplantısında bizzat şahsımın da katıldığı toplantıda boykot kararını aldık. Bu karardan 2 gün sonra hükümetimiz gerekli müdahaleyi kısmen de olsa yaparak çimentoyu ihracı kaydı bağlı mallar listesine aldı. Bu ülkemiz için, inşaat sektörü için olumlu bir davranıştır, olumlu bir harekettir. Ancak biz piyasaya yansımasını bekledik, düne kadar bekledik. Baktık ki piyasaya yansıması, olumlu dönüşü henüz olmadı. Biz de bunun üzerine bu boykot çağrımızı devam ettirme kararı aldık. Bugün görüyoruz ki hala değişen bir şey olmadı. Biz bekliyoruz. Burada hükümetimizin desteğine, Cumhurbaşkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğine ihtiyacımız var. Bu işi çözecek olan hükümettir, devlettir. Ve biz devletin terazisine inanıyoruz. Çünkü vatandaşlarımız bu noktada zor durumda. Vatandaşlarımız konut alımında çok büyük sıkıntı yaşıyor. Ve bugün baktığınız zaman Malatya başta olmak üzere Türkiye'nin her yerinde kiralık daire bulunamıyor. Kiralık daire bugün afaki rakamlara, fahiş fiyatlara ulaşmış durumda. Bundan en çok etkilenen, yine söylüyoruz, nihai tüketicidir, vatandaştır. Biz bu vatandaşlarımızın sesi adına, 250 sektör adına, bizim inşaat sektöründen beslenen 250 alt sektör adına ve de bu işte çalışan binlerce, yüz binlerce emekçilerimizin, inşaat emekçilerimizin adına bu karar kaçınılmaz oldu. Taleplerimiz nelerdir? Taleplerimiz belli. Hükümetimizden talep ediyoruz, bekliyoruz. Bu ihracı kaydı bağlı mallar listesine alınan çimento ve klinkerde gerekli daha ciddi yaptırımlar, argümanlar kullanılarak bu fiyatların aşağı düşmesini başta çimento olmak üzere bütün inşaat kalem malzemelerinde bekliyoruz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. 15 gün sonunda inşaatlarda herhangi bir, yani bu düşüş olmazsa, bu kalemlerde düşüş olmazsa genel merkezimizin kararı doğrultusunda bunu bugün ortak eş zamanlı olarak tüm Türkiye'de biz yayınladık. Aynı şeyi söylüyoruz. Diyoruz ki eğer bu fiyatlar düşmediği sürece biz bu mücadelemize, bu haklı mücadelemize devam edeceğiz. Bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Herkesten az biz STK olmanın sorumluluğu gereği biz bu sorumluluğu üzerimizde hissediyoruz. Bundan dolayı 15 gün sonunda eğer yine bu fiyatlar düşmemiş olursa biz gerekirse devam ettiririz veya farklı argümanlarla bu işin, bu mücadeleye devam edeceğiz. Tavsiye kararıdır. Bu Türkiye genelinde bir tavsiye kararıdır. Buna illaki uyan meslektaşlarımız da olacak, uymayan meslektaşlarımız da olacak. Ama bizim haftalardır yaptığımız çağrılarda ve yaptığımız toplantılarda gördüğümüz arkadaşlarımızın bu işe gerekli özeni, gerekli ilgiyi gösterdiği yönünde.
Biz buna inanıyoruz çünkü dediğim gibi bu hepimizin problemi ve arkadaşlarımıza inanıyoruz. Ama bu bir tavsiye kararıdır, bu bir çağrıdır. Uyan da olacak, uymayan da olacak.